Gel buraya gel. Tarlada ne yapacağım? Daha yeni geçtim. Aynadan gördüm ha. Daha kırlara bırakayım. Burada çok da bir şey yok. Bekle bekle. Gel ben seni daha kırlara bırakacağım. Burada zaten yakında buraya da ev yaparlar. Öyle üzülüyorum ki. Gel balım gel. Hapis gibisiniz burada. Az önce geçtim görmedim ya. İyi ki bakmışım. Aynaya da bakmak lazım. Şu otu alalım. Tamam mı? Ne var ki bu tarlada yakında ev olur. Burada yok. Buraya gelmiş. Şuradan nereye geçecek? Daha iyi yere gideceğiz. Hışırtı sesi doğruymuş. Geçemezsin. Tel örgüden geçemezsin. Ne yapacaksın? Nasıl geçeceksin? Nasıl geçeceksin tel örgüden? Gel. Gel balım gel. Tel örgüden geçemezsin. İnsanoğlu engeliyle karşılaştı. Gel. Arkadaşın da var bak sana bir tane. Arkadaş da var. Gözü duvarda, nasıl çıkacaksın oraya? Nasıl çıkacaksın? Bu taraf duvar. Bura böyle. Nasıl yaşıyorsunuz ben hayret ediyorum. Gel. Kapağı bir açayım da. Perişansınız, perişan. Gel. Bir de az önce parçalanmış kocamandı hem de ya. Parçalanmış. Kamyon mu geçiyor? Öyle parçalanmış ki içim gitti. Çekmedim tabi de. Buralarda nasıl yaşıyorsunuz hala hayret ediyorum. Gel balım gel. Ne işin var? Gel. Evet, 4 oldunuz. Hadi bakalım. Tavuklar şaşırdı. Korkmayın. Bu tospiye geldim. Her sokağa girmek lazım. Nasıl kirlenmişsin? Nasıl kirlenmişsin? Gel. Ay ay gel. Kardeşlerinle kısa bir yolculuk. Biraz sıkışık olacak ama canlar idare edin biraz. Çift katlı otobüs gibi düşünün, tamam mı? Tavuklar, siz de Allah'a emanet olun. Beni gördü, bana doğru gelirmiş. İyi ki mezarlığa bir gireyim dedim. Gel koçum gel. Kıyamam ben sana, gel.